Merhaba, bugün sizlerle birlikte yine Dream League oynayacağız. Hemen oyunumuza girelim. Daha çok Dream League gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada takımımız Juventus yaptım arkadaşlar. Bak formaya bakın. Şimdi ben bir şey yapacağım. 2 dakika. Sizi bekletmek istemiyorum. Arkadaşlar olmadı. Demin bir şey yapmaya denedim. Bir şey olmadı. Neyse buna devam edeceğiz ya. Şu alttaki şey var ya, 16 numara olan.
Welcome to this cup game. Should be a close one.
Soğutunu şey yapacaktım. Siyah beyaz yapacaktım da işte yapılmadı.
Team sheet. Let's see how
Böyle oldu. Aynı yine.
So we're off. Which way?
Juventus olduğundan rengini ayarladım. Önceden vardı da zaten.
Well cut out.
Hemen golümüzü atalım biz.
Played in field.
Bence gol atacağım, eminim bak.
What a well-timed tackle.
Maçta bir tane bile gol yememem lazım. Çok önemli bu.
He read that one absolutely perfectly.
Ne serbest vuruş, ne yaptım lan? Abi izlet, ne yaptım lan ben? Tamam, bir şey yapmamışım, anladık.
Defender now.
Hiçbir şey yapmadım. Adama her zaman ağlıyor ya. Dokunuyor mu ağlıyorlar zaten. Gol atmamam lazım yoksa ağlarlar.
Inside. Can he finish it? And there's the shot. And this is a world-class finish.
Attım işte bu. 1-0 yeniyoruz. Vakasako atmış.
Let's see that one again.
Vakasako. Geç artık.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Al topu. Güzel aldı.
Oh, he did really well there. Striker's ball.
Nasıl penaltı?
It's with the striker.
Nasıl? Lan onu değil.
Shoots. What finish.
İşte bu. Gol.
Oh, he'll be pleased with that effort.
Dakika kaç bu arada?
It'll do his confidence the world of good.
Dakika dakika dakika. Dakika 21'miş.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect
İkinci yarı olmadan 4 gol atmam mucize. Bir kere iki kere yapmıştım, iki kere.
Striker's ball.
Onda da zaten
Good defending. And with the defender now.
penaltıda atmıştım galiba. İki tane penaltı da atmıştım.
He showed a bit too much to the opposition there. Striker's ball.
Artık top alma da 4-0 yapak bunu ya. Ağlatacağım bugün onu, ağlatacağım.
What a well-timed tackle. Striker's ball.
Vur vur.
The assistant gets his great chance here. And down it saves.
Topu alsana ya. Arkadaşlar bir tane giyeyim mi, ne diyorsun? Bak şimdi. Hiçbir şey olmuş, çok güzel. Uzaktan kayınca ağlamıyorlar. Çok sevimli oluyor.
Now Wilson.
Aa, gol. Kesinlikle gol.
And here's a chance. Oh, read that one out.
Ne dedim?
Rocketed into the top corner.
Gol dedim ben. Ve gol olur. Hehe.
It's just one after the other. With this team, the manager will be ecstatic.
42 dakika olmuş daha ya. Hemen, hemen gol atalım.
It's with the striker. Great dribbling. Can he finish it? And it's a penalty.
Penaltı. Penaltı.
He'll feel that in the morning.
Penaltı. Penaltı.
Will the pressure get to him?
Atamadım. İşte bu. 4-0. İşte bu. Ezdik onları, ezdik. 4-0 bak. Hiçbir şey yapmıyorum.
First half.
Lan sakatlamışlar adamı. Aga. Abi reklam çıktı ya. Arkadaşlar. Hemen reklama atlayıp geldim. Bak sakatlamışlar. Ya abi iki tane bak. Bu gitti. Bu gitti. İki tane 72'lik gitti. Ben şimdi adamın üzerine bir tane kayacağım.
He recovers soon.
İçinden geçeceğim. İçinden.
Can they keep up their momentum in the second half?
Ana hiçbir şey yok lan. İyi oldu. Hiçbir şey yokmuş.
Now Wilson.
Ya yanlış ya.
Defender regains possession.
Kay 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 kay.
Now they'll try and break.
Kay. Ne oldu kaysana? Ya ya.
He must score. Here's the shot.
Bak burada kayamazdım.
Target.
Dua et burada kayamazdım. Burada kayarsam zaten penaltı olur.
Cleared forward by the goalkeeper.
Bak. Topu siz alın. Topu siz alın.
He read that one absolutely perfectly.
Ben size zaten kayacağım. Oğlum iki tane 72'liyi niye sakat ediyorsunuz lan?
Well intercepted. Oh, a very badly timed challenge.
Al işte öyle ağlarsın. Hadi sakat et. Sakat mı? Abi ne sakat? Ben sizi sakat edeceğim. İki tane 72'liyi sakat ettiler ya. Takımda başka güçlü yok.
Back on the ball. Dangerous tackle there.
İşte bu. Öyle yere yatarsın. İki tane 72'liyi sakat etti ya.
The striker.
58'lik koydum onun yerine bak.
Now he charges.
Oh, well taken by the
Artık bir 5-0 yapak ya. Fazla ağlattık gibi. Top almak için kayacağım bana. Benimle maç yapmayacaksın artık. Oğlum.
Semicircle free kick.
Ağlarsın böyle.
The ref off.
Kırmızı kart mı?
It's a red card.
Bana ne? Daha çok faul yapacağım ki size. Bak adam yerde. Bak adam yerde. Bu yerde mesela. Legoff yerdeydi.
Pair of legs here then. Long throw there. Good interception.
Kaysana.
He slipped for the ball, but missed. Oh, he did really That's a throw in.
Ya ne yapıyorsun ya?
And the manager's making
Topu alacaksın topu. Mal gibi dışarı atmayacaksın. Mal zaten.
some fresh legs introduced shortly. It's Mario.
Güzel bir maç yapacağım.
Pulls the trigger.
Al artık topu.
One.
O Kaletta Kay kim lan? Kaletta Kay.
Go. He really should be hitting the
Oğlum benim takımda Kaletta Kay mı var? Kaletta Kay.
time for a fresh pair of
Şimdi bakacağım Kaletta Kay'a. Nasıl bir Kaletta Kay mı?
controlling the game. Played wide.
Hadi. 2 dakika bir yere gittim arkadaşlar.
Oh, he did really well there. Well-timed challenge. Sends it forward.
Maç bitecek zaten birazdan. Maç bittiği gibi kapatacağım videoyu.
Oh, a chance now to turn defence into attack. Oh, determined challenge there.
Buradan vurur muyum? Aa, buradan olmaz ki.
Keeping there. And fourth official has indicated 3 minutes of stoppage time. Throw taken long, and both teams will be
Bay bay arkadaşlar.